Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Setenay. Bugün sizlerle Natasha Denona'nın Hyper Natural Yüz Paletini inceleyeceğiz. İşte bu kendisi. Şöyle de bir renk yapısı var. 3 tane kontür ve bronzer rengi var. 2 tane allığı var ve 5 tane de şöyle muhteşem, yumuşak yapılı ve gerçekten renk skalası çok iyi. 5 adet de göz farı var. Evet, bu benim ilk yüz paletim. O yüzden bayağı heyecanlıyım. Hazırsanız inceleyelim. Evet, şu 3 kontür ve bronzer renginden başlayalım. Bir tanesi, yani şu en baştaki bayağı açık arkadaşlar. Öyle şöyle göstereyim. Hatta gözükmüyor bile benim kolumda. Şöyle. Gerçekten açık. O yüzden gözükmeme ihtimali var. Evet, aldığım bir tanesi de yine bayağı açık. Diğerinin rengi çok tatlı. Onu söyleyebilirim. Şöyle. Bu açık olan. Bu da diğeri. Evet, renkler bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şu geçiş renklerinden, daha doğrusu kontür bronzer renklerinden bir tanesini, şunu en açık olanı da ben geçiş rengi olarak kullanacağım. O nedenle onunla başlıyorum. Şu crease bölgeme bunu uyguluyorum. Böyle biraz kahverengi tonlu bir makyaj yapmak için. Hem pembe hem böyle daha açık tonları da kullanabilirsiniz. O da var ama ben bugün bunu yapmak istedim. Şöyle. O yüzden bir tık burayı koyultsam iyi olacak. Şurasını da öyle. Gözü daha çukurlaştırdığı için göz makyajını yapmamız daha kolaylaşıyor. Yani ben bundan başlamayı tercih ediyorum o yüzden. Bu şekilde. Şimdi bundan sonra diğer alttaki bütün farlarımızı parmakla uygulayabiliriz, fırçayla uygulayabiliriz. Ben parmakla uygulayacağım ilk etapta. Şu Everyday renginden başlamak istiyorum.
Şöyle. Çok güzel bir yansıması var, böyle bakır tonlarında bir renk. Gerçekten günlük makyajlar için ideal olduğunu söyleyebilirim. Hani hangi farla hangi farı kullanacağım derdi yok. Direkt sür çık olmuş. O yüzden <laughs> bayağı kolaylık sağlıyor. Şimdi bunu elimle uyguladım. Biraz daha köşeler için koyultmam gerekecek. Yani biraz daha koyu renk istiyorum. Onu da bu Statement rengini alarak sağlayacağım. Şunu. Bunu da köşelere bırakabilirim. Şu şekilde. Bu koyu renkleri bazen fırçayla dağıtmanız daha avantajlı oluyor. Çünkü böyle işte parmağınız büyükse, benim gibi gözünüz küçükse alanı bir tık zor olabiliyor. O yüzden ben şimdi bunu bırakacağım ve fırçayla dağıtma işlemine devam edeceğim. Karıştıracağım. Yoksa böyle bir yamalı görüntü olsun istemiyorum. Bu şekilde biraz daha dağıtarak bunu daha homojeniz hale getireceğiz yani. Burası için de aynı şey geçerli. Bu şekilde. Daha koyu ve daha derin bir göz ifadesi yapmış oluyoruz böylelikle. Alta kalan şu kısımlarda taşma varsa bunu yine böyle kapatıcı uyguladığınız fırçayla yok edebiliyorsunuz. Ya da süngerinizin o kesik uçlu tarafıyla burayı kapatabilirsiniz. Evet, bence göz için koyuluğu yeterli. Benim gündelik kullanacağım bir göz makyajı için. Ama şu iç kısımlarına biraz daha beyaz ya da işte pembemsi tonlar da olabilir ama buradaki Dreamy rengini de size göstermek için duruşunu kullanabiliriz. Onu da küçük parmağımla uygulamayı düşünüyorum. Daha iyi gelsin diye. Şöyle. Çok güzel bir ışıltısı var. Böyle. Bunu şöyle oturtalım. Yine bunu da oturtmakta zorluk çekerseniz şöyle küçük uçlu bir fırça kullanabilirsiniz. Küçük uçlu olduğu için çok fazla alana yayılmaz yani simleriniz. Taşma yapmaz.
Bence benimki gayet düzgün duruyor şu an. Gözümün şu alt kısmına da yine Everyday rengini kullanıyorum. Hatta biraz şey yapabiliriz. Şu bronzer renginden de geçebiliriz. O da koyu. Ondan geçelim. O daha mantıklı olacak. Şöyle gözümüzün alt çizgisine de bronzer rengimizi geçiyoruz. Boyutu da gerçekten iyi olduğu için çantada taşımalık yani. Evet. Bence gayet başarılı. Bir maskara süreyim. Sky High maskarası kahverengi olanı. Bir de yine Maybelline'in Tattoo Liner'larından kahverengi olanı sürüp geliyorum. Evet, geldim. Şimdi kullandığım maskara Sky High kahverengi olan ve göz kalemimde 911 numara Smooth Walnut rengi. Bunlar ikisi de Maybelline'in, bu şekilde göstereyim. Bu kalemden de çok memnunum. Ayrıca bunu da bir <laughs> dipnot olarak belirtmek isterim. Böyle duruyor göz makyajım. Şimdi yüz makyajı için kontür fırçası ve allık fırçasıyla geldim. Şimdi bakalım. Açıkçası benim alın kısmım çok geniş olmadığı için çok fazla o tarz kontür yapmıyorum. Ama genel olarak şu yanak hizama ve çene altıma yapıyorum. Ben bu üç rengi de karıştırıp kullanmayı planlıyorum. O yüzden şöyle alacağım. Şöyle. Hatta bana biraz fazla bile oldu gördüğünüz gibi. Bu taraf için de aynısını yapalım. Şöyle. Genelde çok kontür yapan bir insan değilim. Yani bronzer kullanıyorum ama <laughs> kontürü nedense çok elim gitmiyor. Ama şöyle hem denemiş olalım paletteki renkleri diye göstermek istedim size. Şöyle. Kontürü genelde bu dış hatlarımıza yapıyoruz. Bronzer rengi de 10 numara bu arada. Bence çok güzel gözüküyor. Bayağı iyiymiş. Hatta buraya biraz daha fazla sürmem lazım.
Şimdi daha iyi oldu. Evet. Gelelim allık kısmına. Allıkta şöyle iki rengimiz var. Şu şekilde. Şimdi bir tanesinin rengi bayağı açık bir renk. Swatch'ta da gördüğünüz gibi diğeri bir tık daha koyu. Hatta çok tatlı bir rengi var. Şimdi o açığın amacı şu. Koyu olan rengi açarak kendi cilt tonunuza uygun bir allık elde etmeniz. O yüzden de çok bence mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bir de o açık rengi şu iç kısmı uyguladığınız zaman çok güzel bir geçiş oluyor. Dışarıya daha koyu. Belki onun için de yapmış <laughs> olabilirler. İsterseniz de az önceki kontür ve bronzer'ı karıştırdığımız gibi bu ikisini de karıştırarak uygulayabilirsiniz. Hatta ben tam olarak şimdi öyle yapacağım. İkisini de karıştırıyorum. Bakalım nasıl bir şey elde edeceğiz. Şöyle. Aslında gayet iyi ya. Böyle tatlı bir pembe <laughs> oldu. Gerçekten o açık rengin iyi bir amaca hizmet etmesi güzel yani. Şöyle. Çünkü ilk paleti açtığımda hiçbir işe yaramayacak zannetmiştim. Yani bu kadar açık renk benim cilt tonuma uymayacak diye düşünmüştüm. Ama öyle değilmiş. Evet. Bence gayet güzel oldu. Çünkü ben böyle az bir allık miktarıyla yetinen bir insan olmadığım için biraz böyle ortaya çıksın, pembeler gözüksün falan seviyorum o tarz şeyleri. O yüzden de bence gerçekten benim şeyimi karşıladı. Artık yeterli olduğunu <laughs> düşünüyorum. Şöyle. Bir de sürmüşken rujumu süreyim, geleyim. Evet, rujumu da sürüp geldim. Rujumu da şöyle göstereyim size. Flormar'ın Sheer Up serisinden. Çok tatlı bir rengi var. 003 numarası Pinky Nude rengi. Ben bu seriye bayılıyorum. Evet, bir yüz paletinden beklentini karşılıyor mu Setenay derseniz, evet, çünkü benim beklentim şu arkadaşlar, böyle çabucak yapılabilir, birbiriyle uyumlu renklerin olması göz farı açısından. Hani ben oturup düşünmeyeceğim ya hangisiyle hangisini yapsam, çünkü zaman çok kısıtlı oluyor bazı durumlarda. Hemen yap çık olayı çok iyi bir şey bu tarz ürünlerde.
Bence gayet onu karşılıyor göz farının renkleri. Allık da aynı şekilde onu da söyleyebilirim. Allığın iki renginin olması, birisinin açık olması çok başarılı. Böyle ton ton açabilmenizi sağlıyor. Bu şekilde de geniş bir yelpazede istediğiniz tonda allık kullanabiliyorsunuz. Kontür ve bronzer renkleri de gayet başarılı. Sadece belki bir tanesini çok açık bulabilirsiniz siz de. Dediğim gibi ben de onu gözümde kullanabiliyorum. Ya da diğer koyu olanı açmak için kullanıyorum. Yine aynı mantık allıkla. O şekilde ben açıkçası yüz paletini gayet başarılı buldum. Umarım siz de bu videoyu izlerken beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.